Merhaba, ben Muhammet Burak Esenler. Bugün Android programlama dersinde EditText ile kullanıcıdan bilgi alan bir uygulama yapacağım. Başlayalım. Android Studio'dan yeni bir proje açıyorum. Empty Views Activity. Next. Uygulamanın adı veri alma olsun. Dil Java, minimum S D K'da Android on bir. Finish. Uygulama açılıyor şu an. Evet, uygulama açıldı. Şimdi başlayacağım. Bu kullanıcı bir isim girecek. Ve bu ismi butona bastığımızda text view'da e, girilen isim, işte şu kişi kaydınız, başa, kaydınız başarıyla tamamlandı yazacak. Bu şekilde bu program olacak. Başlayalım. Bu Hello World yazısını silelim. Şimdi bir tane layout ekliyorum. Alt alta sıralanması için. Buraya bırakınca e, layout height ve width'ini match parent, yani ekrana tam sığacak şekilde oluyormuş. Onun için buraya bıraktım. Bir tane e, en üstte bilgi almak için plain text ekliyorum bir tane. Altına text view ekliyorum. Bir tane de buton ekliyorum. Şimdi bunların text size'ını, padding'ini, gravity'sini ayarlayalım. Önce padding'ini verelim. Padding'i yirmi D P olsun. Text size'ı şöyle otuz dört yapalım. Görünebilir olsun. Ve gravity'sini ayarlayalım. Ortaya çekelim. Merkeze. Bu şekilde. Şimdi değer ataması yapalım. Name. Mesela buraya edit text, text değil, edit text olsun bu. Adı. Name vector string value edit text yazısı. Üstünde de isim giriniz. Bak.
Gelmedi. Bir daha deneyelim. Edit text yazısı isim giriniz. Evet, yazısı. Bunu zaten önceden kaydetmiş ama bilgisayar göstermedi. Devam ediyorum. Bunu koddan sileriz. Bunu seçtim. Yerini koddan silelim şöyle. Bu fazla olan. Devam edelim. Buna değer ataması yapalım. String value text view yazısı, üstünde de ilk başta hoş geldiniz yazsın. Butonda da yine aynı şekilde değer atıyoruz. Buton yazısı, üstünde de kaydı ne yazalım? Yani üzerine de kaydı tamamla yazalım. Evet, şimdi tasarım kısmını hallettik. Değerlerimizi de atadık. Şimdi main kısmına gelelim. Başlayalım. Şimdi burada önce butonlarımızı tanıtalım. Buton B kayıt. Sonra text view. Bu da T, T V olsun bu da. Bir de edit view'umuz var.
EditText. Bu da E T olsun. Şimdi bunları bu altta tasarımda hangi nesne ile eşleşeceğini tanımlayacağız. B kayıt eşittir find view by I D, içine de r nokta I D tasarımdaki adını yazacağız. Yani şuradaki adı. Mesela bunun buradaki adı button direkt. Buraya I D nokta button. Bu kadar. Bunu text view ve edit text için de yapacağım. T V, buraya da text view. Buraya da oradaki adı neydi? Buradaki adı edit text. Buraya da edit text yazacağız. Ha, hata veriyor. Evet. Hata, hata giderildi. Kendi kendine gitti kırmızılıklar yazınca. Devam ediyorum şimdi. Şimdi buraya implement ekleyeceğim. Yani tıkla, tıklama olayı var mı kontrol etsin diye. Implement view by nokta on click listener.
Sonra aşağıya on click yazınca otomatik çıkıyor. Yani click olayı varsa ne yapacağını buraya yazacağız. Ondan sonra şimdi buraya kayıt var mı dinlemesi için b kayıt set nokta set on click listener this. Bu butonda tıklama var mı dinle dedik bir nevi. Şimdi buraya bilgi girişi tamamlanınca o bilgiyi al demek için virgül koyup edit, yani aksiyon var mı dinlemesi için on edit on editor aksiyon list. Şimdi en aşağıya da tekrardan aksiyon varsa, yani editörde aksiyon var mı dinlemesi için on editor yazdım, çıktı. Şimdi tasarımda buraya bir isim girilecek ve bu ismi bizim tutup burada tekrar kullanacağız. Yani edit text'te aldığımız ismi text view'da kullanacağımız için ismi tutmamız lazım. Onun için burada string isim deyip ismi burada tutalım. Ondan sonra olayları buraya, yani click olaylarını yazdığımız yere yazıyoruz. Şimdi isim eşittir get text get text yani kırmızı hata veriyor ama string'e çevirmemiz gerekiyor bunu. Nokta to string. Ama edit text'ten aldığımızı belli etmemiz gerekiyor burada. Edit text nokta get text, tam bu şekilde hataya gitti. Sonra bunu aldıktan sonra text view'da ne yazsın mesela, şöyle sayın Sayın yazsın. Sonra buraya bir isim ekliyoruz buraya. Kullanıcıdan aldığımız ismi bu arada yazacak. Sonra artı, tekrar parantez açıyoruz. Sisteme kaydınız başarıyla tamamlandı yazsın. Bu şekilde buralarda boşluk bırakalım. Şimdi butonda da kayıt tamamlanınca e, kaydı tamamla demesin de kayıt tamamlandı desin. Buton kayıt buton kayıt nokta set text kayıt tamamlandı. Uygulama hazır. Şimdi önce bir S D K hatasını vermeden giderelim buradan. Şöyle otuz dört yapıp senkronize ediyorum. Evet, şu an senkronize edildi. Emülatörümü açıyorum. Şöyle alayım emülatörümü. Evet, emülatörümü de çalıştırıyorum şimdi. Şu an emülatörüm çalıştı. Deneyelim. Adımı soyadımı giriyorum. Kaydı tamamla dedim. Sayın Burak Esenler, sisteme kaydınız başarıyla tamamlandı diyor. Bu uygulama çalışıyor. Şöyle yan döndürelim bir. Bu şekilde gayet başarılı çalışıyor. Bu videomuz bu kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için.